Merhaba arkadaşlar. Bugün size Ice tea tarifi veriyorum. Önce poşet çayımızı soğuk suyun içine atıyoruz. Sonra da kullanacağımız meyveyi kesiyoruz. Ben şimdi onu kesip geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi elmayı kestim. Evet, bu sırada da çayımız olmaya başladı. Mistik bardağımıza şimdi meyve suyumuzu yapacağım. Hemen başlayalım. Şimdi attım içine böyle. Kır. Hadi. He, pardon. Yeah. Ha, fişi takmadım. <laughs> Fişi taktım. Oğlum çalışsana. He. Evet. Şimdi diğer elmalarımızı atalım. Evet, şimdi tekrar. Tamam. Bu sırada da tabii ki çayımız demlendi. Bunları karıştıracağız. Öncelikle çayımızın içindeki, oha, soğuk çayımızı alalım. Koyalım böyle. Şimdi mistik bardağımıza çay döküyoruz. Oh, yarasın. Bu çayı da içelim. Oh. Evet, ice tea'miz böyle oldu. Ben tabii ki buna şeker koyacağım. Koyup geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi şekerimi koyuyorum. Tabii ki ben bunun şekerin erimesini beklemeyeceğim. Videodan önce yaptığımı tadacağım. Alın bakalım.